Sıradan Adam.
Genellikle çoğumuz başladığımız bir işi bitirememekten şikayet ederiz. Eminim evinizin köşesinde bir yerlerde unutulmuş bir gitar vardır. Şimdi size bahsedeceğim insanlarsa yaptıkları işe tutkuyla bağlanmışlar ve onu sürekli yapmaya devam etmişler. Genelde bazı insanların bazı sanat dallarına karşı daha büyük ilgisi ve yeteneği vardır. Ama ben yeterli çalışmayla herhangi bir sanat dalında bile ortalamanın üzerine rahatça çıkılabileceğine inanıyorum. Mesela 2010 yılında soldaki çizimi yapan genç sanatçı sadece 4 yıllık bir sürede bile çalışmalarını devam ettirerek anime sanatçılarına bile taş çıkartacak bir başarı ortaya koymuş. Aynı durum bu çalışma için de söz konusu arkadaşlar. 2005 yılında bu çizimi yapan genç sanatçı 2017 yılında tabiri caizse işi hatmetmiş ve aynı çalışmayı yeni yetenekleriyle işte böyle ortaya koymuş. Genellikle yaptığımız işle ilgili bir zorlukla karşılaştığımız zaman onu kabul edip mücadeleye hazırlanmak yerine hemen pes etmeyi tercih ediyoruz. Bence başarının arkasındaki asıl etmen karşılaşılan zorluklar karşısında zihnimizde yenilmekten vazgeçmektir. Bunu yapabilen insanlar uğraştıkları her şeyde başarılı olabilirler. Çünkü her birimiz farkımızda olmadan zihnimizde görünmez duvarlar inşa etme eğilimindeyiz. Bu duvarları o kadar ustalıkla örüyoruz ki bir süre sonra gerçekten biz bile fark edememeye başlıyoruz onları. Bununla ilgili pirelerle yapılan harika bir deney var. Pireleri bir tencerenin içine koyup tencerenin üstünü bir camla kapatırsanız ve tencerenin altını azıcık ısıtırsanız pirelerin hepsi zıplayıp kafalarını cama çarpmaya başlar. Fakat bir müddet sonra duruma alışırlar ve daha fazla zarar görmemek için tepelerindeki cama çarpmadan zıplamaya başlarlar. Bu deneyle ilgili ilginç olan durum şudur ki eğer pirelerin tepesindeki camı kaldırırsanız pirelerin hiçbiri tencereden çıkamaz. Çünkü kafalarının üstünde bir cam duvar olduğunu düşünürler. Hem de o duvar artık orada olmamasına rağmen. Anlayacağınız bizler de pirelerden pek farklı değiliz. Kafamızın içinde aslında orada olmayan duvarlara çarpıp duruyoruz. Bu durumun birazcık bile farkına varıp bunu hayatında uygulamaya başlayabilen insanlar çok kısa sürede bile herkesten daha fazla yol kat edebiliyorlar. Hem de sol taraftaki resmi çizip aynı resmi birkaç yıl sonra fotoğraftan ayırt edilemeyecek derecede tekrar çizebilecek kadar fazla yol. Hayalini kurduğunuz, gerçekleştirmek istediğiniz her ne varsa ona ulaşabilirsiniz. Yeter ki motivasyonunuzu düşürmeden istikrarlı şekilde yaptığınız şeyi yapmaya devam edin. Eğer ilginiz resme ise burada gördükleriniz eminim size daha fazla ilham verecektir. Bakın mesela tam 10 yıl sonra aynı çalışmayı yapan bu sanatçı kendisini ne kadar da geliştirmiş. Aslına bakarsanız uğraştığınız şey bir sanat dalı bile olmayabilir. Ders çalışmak olabilir, bir bilgisayar oyunu olabilir, iyi bir futbolcu olmak olabilir. Kısacası aklınıza her ne gelirse.
Yağmurlu bir günde yokuştan aşağı indiyseniz görmüşsünüzdür. Asfaltın üzerinde suyun aktığı yerler aşınmıştır. Su gibi yumuşak bir şeyin asfaltı aşındırabilmesinin ardındaki gerekçe ise sadece aynı yerden istikrarlı şekilde akmasıdır. Bırakın asfaltı, eğer yeterince uzun süre aynı bölgeye damlarsa çeliği bile delebilir su. O yüzden size verebileceğim en büyük tavsiye, her ne yapıyorsanız onu gönülden ve istikrarlı şekilde yapmaya devam edin. Yoksa yıllar geçse de başladığınız yerde sayarsınız bu eserin sahibi gibi. Sanatla ilgili hoşunuza giden görselleri Instagram üzerinden benimle paylaşabilirsiniz. Hoşuma gidenleri yayınlamayı düşünüyorum. Ayrıca kanalıma da abone olursanız çok sevinirim.